Ben lise mezunuyum, şu an ilahiyat okuyorum. Hı hı. İlim olarak da medresede iki yıl okudum. İlimden sonra hafızlık karar verdim, buraya geldim. Daha önce Kur'an okudum, yani ayrıca medresede eğitimini gördük, tecvid eğitimini gördük. Hı hı. Hani evde, medrese gitmeden önce evde de öğreniyordum. Hı, hı. Yani bu şekilde bana kolaylık sağladı. Orada gördüğüm tecvid eğitimi de hafızlıkta bana kolaylık sağladı. Hocamın tavsiye ettiği gibi en günde ilk günlerde 34 sayfa veriyordum. En yani zamanla gelişerek 10 sayfaya kadar çıktım. 66 gün ders günde hafıza bitirdim. Şimdi burada işi yapan talebe. Hı -hı. Yani ben mevlütün sadece kapasitesini tespit ettim. Kapasitesini tam kullanmasını sağladım. Yani o geldiğinde amcasının oğlu 5 ayda bitirdi. E, tabii onu duyup geldiği zaman dedi hocam ben de 6 ayda bitirebilirim. Dedim tamam gece gündüz çalışacağız dedim. Bizim programımız biraz sıkı. Eğer ki talebe kısa sürede bitirmek istiyorsa yoğun programa giriyor. Tamam dedi hocam ben çalışırım. Ve başladık. İki hafta bir deneme yaptım. Baktım ki mevlütte bir cevher var. Günde 12 saat, 13 saat duruma göre elhamdülillah 66 günde, 66 ders gününde bu işi bitirdik. Hamdolsun. olsun.